Hepinize selamlar. Car Mechanic Simulator iki bin yirmi ile karşınızdayım. Bu oyunu hiç oynamadım daha önce, bu oyun serisini. iki bin on dörtte bile varmış. Ama ben ilk kez böyle bir şey oynuyorum. Başlayalım. Ses neden yok? Ha, yükleniyor. Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bir oynayacağız. Yakın zamanda çıktı, ayın on birinde, on bir Ağustos'ta diye biliyorum. on bir Ağustos'ta çıkışını gerçekleştirdi oyunumuz. Ee, daha önce Car Mechanic simülasyonlarını hiç oynamadım. İlk kez deneyeceğim. Hem de Türkçeymiş. Bu da hoşuma gitti. Şeyde gördüm ben bunu. Onur Özganay'ın yayında gördüm. Orada oynuyordu. Hatta e, ilk çıkışının öncesinde ona e, göndermişlerdi. O sürümü oynarken gördüm. Hoşuma gitti. Ben de oynayayım dedim. Ve oyun zaten çıkışını da gerçekleştirdi. Steam'de bulabilirsiniz. Üstelik Türkçe. İki de D L C'si var şu an. Nissan ve şey. Şu an e, kapağımızda ön tarafta görmüş olduğunuz Lamborghini var. Bir araba tamirhan-, tamirhanesinin simüle edilmiş halini oynayacağız. Ben Çiğli Saray'dan Oğuz Usta. Japoncu da derler, Almancı da derler ama dededen toruna biz Ford severiz dermişim. Şimdi girelim. Bir profil adı seçin.
Tandır Ekmek T V sanayi. Sanayi. Evet. Nasıl yapalım? Kolay, normal, expert ve sandbox var. Şimdi kolaylaştırılmış klasik oyun modu yeni başlayanlar için harika. Daha fazla başlangıç parası, daha az emek isteyen siparişler, bütün parçalar siparişlerde ve görevler keşfedilmiş. Ee, normalde klasik oyun zorluğunda olacak. Zorluğu giderek artan siparişler bir de deneyimli oyuncular için. Bu da kaldırılmış tanımlar. Yani, e, ipuçları falan yok herhalde bunda. Ondan sonra parçalar ve kalın yazı ana hatlar. Yani ipuçları gibi şeyler yokmuş. Ama çifte, e, deneyim puanı kazanımı verecek. Yani çifte deneyim puanı verecek. Bunu bilmiyorum ben. Eminim şimdi cebelleşmeyelim arabalarla. Normali seçeceğim. Bir de sandbox var. Etkin olmayan siparişler, hikaye görevleri, başarılar bu modda devre dışı bırakılır. Normali seçelim. Uzman, ay uzmanım seçti. Allah! Yandık. Uzman gitti. Hadi bakalım. Uzman gitti. Tüh. Nasıl oldu o? Evet, usta atletimi de giydim. Kollarımda denizden kalan, havuzdan kalan şeyler var. Kabuklanmalar. Onlarla birlikte. <laughs> O moda girdik bakalım. Bu arada oyunu iki K'da oynuyorum. Daha doğrusu oynamaya başlayacağım. Full ayarlarda her şey ultra'da. Sonuna kadar kökledim. Oyun, e, Nvidia ekran kartıyla oynuyorum. G T X bin seksenle. Evladiyelik. Son kalan <laughs> bin seksenlerden. Ve, e, en fazla testte elli üç F P S'yi gördüm ortalaması. Maksimumda altmış bir F P S. Yani fena değil. Ama tabii siz bunu bin seksen p olarak göreceksiniz. Şimdi C M S iki bin yirmi bire hoş geldin diyor. Ee, burası senin yeni garajın. Etrafa göz at. Yeni iş yerine aşina ol. Çevresiyle birlikte eski uyarlanmış bir benzin istasyonu senin emrinde. Siparişleri yap, satın al, arabaları tamir et. Aynı zamanda garajını genişlet ve başarılar demiş. Evet. Oldukça güzel gözüküyor ha. Oo. Şu dokuya hayran kaldım ilk etapta. Böyle fotoğraf gibi.
Bu bizim aracımız mı? Oo. Her bir çekim ücretine doksan T L. Aracına göre, müşterisine göre. Route altmış altı Amerika'nın popüler yollarından. Araçların sesleri de var. Route altmış altıda kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde neden araba tamirciliği yapar insan bilmiyorum. Gerçi böyle bir şey de gerekli böyle bir yolda ama. Motor değişimi, e, atıştırmalıklar, Wi-Fi varmış. Full hizmet, e, tamirhane varmış. İşte, e, şey değişimi, sıvı değişimi, yakıttır, yağdır, su bakımı bilmem ne. Her tür bakımı yapıyoruz. Frenler, motor. Bayağı etraflıca bir şey. Tamirhane. Burada ne varmış? Ana biri, biri buraya gül bırakmış. Aa şey var, bir saniye. Birinin anısına, aa ölmüş mü bu birinin birisi acaba? Bu ek, yapımda ekipte yer alan birisi. Aa böyle şeylere çok şeyimdir, hassasımdır. Arizona hala kaldı mı jetonlu şeylerden ya? Sesi değiştirmek için basınız diyor. Üst seviye varmış. Coin'i buradan alıyorsun. Bize seneler önce bitmişti o iş. Bizim ülkede. Evet, arka tarafı da böyle bir forkliftimiz var. Seyyar tuvaletimiz var, seversin. Ondan sonra burada, e, yapımı devam eden bir yerimiz var. Belki ileride D L C ile falan bir eklenti falan gelir, bir şey olur. Ama ne yapılacağına dair bir fikrim yok. Şöyle eski bir yerimiz var. Depo gibi. Acaba burada mı yapıyoruz? Yoksa yanmış mı burası? Ucuza kapatmışızdır kesin. Böyle bir konteynerimiz var. Herhalde yurt dışından parçalar falan geliyor. Burada eski atılmış hurdalıklar var. Egzozdur, odur budur. Çöp. Kolasını içmiş, yine atmış buraya. Burada geri dönüşüm konteynerlerimiz var. Şurada arka kapımız var. İktirin diyor. Ve böylece bir benzin kısmı var. Ama tabii kullanılmıyordur. Araçlarınızı burada motorunu durdurun diyor. İçeri girelim. Oo, bir kola dolabı severim. Bir içecek seçin. Coca-Cola var mı? Var. Havuç suyu bile var be. Burası bizim yazıhane herhalde. Evet, sabah sekiz akşam sekiz çalışıyoruz. Fren hizmeti, bakım hizmeti buradaymış.
Kepenklerimiz inmiş. Garaj önünü lütfen kapamayın diyor. Eyvallah da biz dükkanımıza nasıl gireceğiz? Şimdi uzmanla başladık, yandık. Ben uzmanı seçtim ya, şimdi yandık. Bilmiyorum, daha önce hiç oynamadım bu serileri. Bir yerde anahtar olmalı herhalde. Bakalım. Bu şey neymiş? Envanter, harita, tablet varmış, seçenekler. Alışveriş listesi, fotoğraf modu, iş siparişleri. Notlara bak, şu an not yok. Bir dakika. Listeye ekle. Neyi ekle? Not defterini, parçalarla ilgili not yaz. Fotoğraf modu. İş siparişleri. Ha. İlk e, şeyimiz geliyor. İşimiz geliyor. Bir Luxor Baron. Yakından geçiyordum, tamirhaneni fark ettim. İyi ki birisi sonunda eski ve harap haldeki bir benzin istasyonuyla ilgilendi. Bugün sana geldiğim arabayı az önce satın aldım. Araba günlük olarak sürekli kullanımdaydı ve genel olarak durumu kötü değildi. Sanırsam motoru yan durumu ve lastikleri kontrol etmek iyi olacak. Senin için bir problem olmasa gerek diyor. Bu görevde yer almak istersen belki daha sonra görüşürüz. Yağı değiştir, eskisini boşalt, yenisiyle doldur ve diğer görevler demiş. Bir yağ boşaltma e, temizleme görevi var. Hani çok e, zor bir iş değil. Burada da iki dakika mı var? Aa, iki dakika var. Bir de bu araba var. Valson. E siparişi kabul et. Okey. Ettik. İlk işimizi aldık. Dükkana girmedik. Nasıl oldu bu? Ay ay ay. Oo, araç bu. E sen sadece yağı değişecek dedim. Bu aracın çok işi var hacı. E sen bunu bugün alamazsın, ben söyleyeyim sana bak. Bunun nereden baksan iki günü var. Ben söyleyeyim sana. Bir de böyle pis çalışmayı sevmem ben. Önce bunu yıkatmaya götürmemiz lazım. Nasıl yapacağız bunu? Ne yapalım? A- araba... Ha, araba nereye gidiyor? Kapısı da yok. Şimdi montaj moduna mı alalım? İnceleme moduna mı alalım? Araçlı garajdaki başka bir yere götür. Arabanın durumu. Şimdi standart bir araba. Bayağı da kilometre yapmış. Yaşlı. iki yüz on beş lastikleri var. Renkleri bu. Mevcut renk kırmızı. Fabrika rengi buymuş. Aracın rengi de değişmiş. Kaporta gidik. Çerçevede de hasar var. İç mekanda da bayağı iş var.
Şimdi iç durumuna bakalım. üç yüz yedi beygir fabrikadan çıkışlı. dört yüz yetmiş yedi, e, torku var. Herhangi bir şeye gir, teste falan girmemiş. Dyno'ya girmemiş daha önce. Şimdi bu işlerden bir tanesi bizden yağ istiyor. Tamir edilecek parçalar. Diğer görevler. Oo, sen bayağı masraflı çıktın ama bak. Sadece yağ diyorsun, burada bir, bir ton şey çıktı. Ben sadece yağını değiştiririm abi, geri yollarım sana. Yapacak bir şey yok. Para vermemişsin. Şimdi hikaye siparişi, yağ değiştir. Bu kadar diğer görevler. Buradan da bize para gelecek abi yapınca. Ama elimizde şey yok ki. Nasıl olacak bu şimdi? Dur bakalım. İlk iş böyle olur zaten. Oyunu bilmiyoruz ya. Harita. Oo. Garajın burada. Test parkurun burada. Burada mı test parkuru? Yarış parkuru, test parkuru, ale-, araba galerisi, hız pisti, bayağı bir şey var. Bu neymiş? Hurdalık. Bu neymiş? İş siparişleri. Buradan bakmıştık. Envanterimize bir bakalım. Henüz elimizde hiç parça yok. Oyunu zordan başlattık. Bir dakika. Ara diye bir şey çıktı. Ne arıyoruz abi burada? Ha, parça arayabiliyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi aracı götürelim abi biz. Montaj moduna geçelim. Ama arabayı bir içeri götürelim. Normal moda geç. Arabayı oynat abi. Nereye götürelim? Asansöre mi koyalım? Böyle olmaz ya. Otopark. Bir yerimiz yok mu bizim abi? Hah, içeriye sokalım. Böyle olmaz ulu orta. Hah, içerisi evet güzel. Bu ne ya? Bu müzikler niye böyle ee, no copyright tarzında müzikler var aynısı. Oradan çakmışlar. Evet, ilk işimizi al- alıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir fotoğrafını çekelim. Öncesi ve sonrası. Fotoğrafı çek. Çıps. Bunu nereden alacağız sonra? Hadi hayırlı olsun. Şimdi öncelikle yağ kısmını bir açmamız lazım değil mi? Şimdi yağ tarafını. İç mekan ve ek parçalar. İç mekan demontajı. Heh. Önce bir içini pisini görelim. Abi ben hiç bilmiyorum. <laughs> Nasıl olacak bu? İç mekan sökme modu.
Şimdi inceleme modunu aldık. Önce bir yağı değiştireceğiz değil mi? Şurada bir parça kırmızı yanıyor. Kırmızı işaretli. Şurada arkada bir şey var. Ne bu? Ah. Hiç anlamam. Parçalara göz atabilir. Normal moda geç. Burada temizleme ekipmanları var. Aletler var. Dart var. Dolaplarımız var. Burada araba e, lastiklerine şey modu var. Neydi o? Balans yapıyordu galiba. Burada elimizi yıkıyor. Bayağı pis. Leş gibi. Şunu bir temizleyin ya. Bir de orada otobüs var. Şuradan işçilerimizi alıyoruz herhalde. Radyomuz var. Peki. Peki bu arabayı nasıl açıp nasıl yapacağız? Tabii bir paramız var. Listeye eklendi. Şu parça değişecek herhalde. Yağ kısmı. Ay hiçbir şey olmuyor ki. Arabayı kaldırmamız gerekmiyor mu? Hadi bakalım yine bir <laughs> suyun içine düştük. Tablet kilitli. Şimdi önce şu yağı bir değiştirelim. Yağı değiştir, yenisiyle doldur. Herhangi bir süre var mı bununla ilgili? Yok galiba.